Ee, ne zaman gelecek Ateşler?
Sen ne yapacaksın Ateşleri ya? Sıkıldın mı?
Yok, bir şey yapacağımdan değil. Onlar gelince biz çıkarız diye.
Ha, Ateş serviste. Gelsin ayarlarız.
Hı. Ee, Ateş bir şey dedi mi benim hakkımda?
Yo, ne alaka?
Yok, bir alaka olduğundan değil ya. Senin çok yakın arkadaşın ya sonuçta, buradaki en yakın arkadaşın. Ben de benim hakkımda ne düşündüğünü merak ediyorum yani, sevmiş mi beni? Ya da benim hakkımda vay ne kadar güzel bir kız falan değil mi?
Ya ne desin çocuk? Hem on numara hareket yaptın yani. Sevmiştir. Hem seni sevmeyen olsun.
Wow! Napoliten usulü kalın kenarlı öpücük.
Senin burada ne işin var ya?
Pizza yemeye geldim, sen de tiramisu oldun üstüne.
Siz ne alaka Dilara'yla?
<laughs> Dilara mı?
Ya biz liseden arkadaşız. Öyle merhaba merhaba. Merhaba.
Ne gülüyorsun oğlum sen?
Ya ne haber Dilara? Nasıl özlemişim ya?
Ya ben ikinci ismimi kullandım da okul bitene kadar aklı sıra onunla dalga geçiyor.
<laughs> Taci Nur Dilara. Ne haber Taci Nur Dilara?
Ben şimdi bunu döveceğim bak ha.
Ya ben de uyuz oluyorum zaten. Hadi ben gidiyorum. Takılırız sonra, ararım ben seni.
Kapıda bekle beni, bozarım oyununu. Ben bir sekiz peynirli alayım.
Yok on iki. Hamur bitti. Yanında senin pideci var istersen.
Hmm. O zaman soda alayım. Tamam lan tamam. Bir şey yiyip içmesem de olur. Bir şey diyeceğim. Sen bu Kırık Yusuf'un kızını kaçırmışsın.
Oğlum sen beni buraya uyuz etmeye mi geldin ha? Çıkar mısın dışarı?
Ha, kalp kırıklığı. Tamam tamam neyse ben o konuyla ilgili konuşmayacağım zaten. Bu Kırık Yusuf'un...
Lan Yusuf öldü gitti. Sen ne yapacaksın Yusuf'u ya?
Ya bir dur. Kırık Yusuf yirmi yıl önce bir silahlı çatışmaya karışmış. Kardeşi ölmüş. Senin kızın da amcası oluyor. Anlatmıştır bir şeyler. Bu adamı kim vurdu?
Çık dışarı.
Ne oluyor ya?
Çık oğlum dışarı çık.
Ha, biliyorsun yani. Oğlum söyle bak.
Bilsem de bilmesem de benim konuşacağım şeyler değil bunlar hadi. Hadi, hadi dışarı.
Ya Allah Allah ama sonra esnaf niye kan ağlıyor? Ağlar tabii. Bu ne kabalık?
Hadi.
Bak, konu çok önemli. Ne biliyorsan anlat. Hepimizin göz bebeği biriyle alakalı.
Bilmiyorum kardeşim, hadi.
Ya Allah Allah ya.
Alo, Süha Reis, Ferdi ben. Yusuf'un kızını kaçıran, evet abi. Abi sana bir şey anlatmam lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.